Uyuyamayacaksın. Memleketinin hali seni seslerle uyandıracak. Oturup yazacaksın. Çünkü sen artık o eski sen değilsin. Sen şimdi ıssız bir telgrafhane gibisin. Durmadan sesler alacak, sesler vereceksin. Uyuyamayacaksın. Düzelmeden memleketinin hali, düzelmeden dünyanın hali, gözüne uyku giremez ki. Uyumayacaksın. Bir sis çanı gibi gecenin içinde, ta gün ışıyıncaya kadar vakur, metin, sade çalacaksın. Merhaba Ceren, merhaba bizi izleyen, bizi yalnız bırakmayan sosyoloji severler.
Bugün modern kavramı üzerine konuşacağız. Gündelik hayatta sıklıkla karşımıza çıkan bir kavram. Ee, sürekli bahsedilen bu kavram sosyolojik anlamda nasıl tanımlanabilir?
Evet, özellikle sosyolojik anlamda sözünün altını çizmen çok önemli. Çünkü modern kavramı gündelik hayatta çok fazla, birbirinden çok farklı şey için kullanılıyor. Olay, durum, kişi, ifade, bütün bunlar için modern veya modern değil gibi kategorilendirmelere başvuruyoruz. Bunların birçoğu maalesef yanlış kullanımlar. Modern, öncelikle moderni burada sıfat olarak değil de isim olarak kullandığımızı belirtelim. Modern olan anlamında. Neden modernite, modernlik demediğimi de daha sonra açarım. Modern olan her şeyden önce ticaretin hakim olduğu bir dünyadaki kültür dünyasıdır diyebiliriz. Diğer bir deyişle kapitalizmin kültür dünyası, kültür alanı, kapitalizmin kendini kültürel olarak ifade etme biçimi ve onun çerçevesinde kurduğu ilişkiler dünyasıdır diyebiliriz modern için. Elbette hem sosyolojide hem diğer sosyal bilimlerde modern, modernlik üzerine birçok tanım yapılmış durumda. Bunların her biri işin bir boyutuna değiniyor ama sosyolojik anlamda dediğin için en basit haliyle biz moderni kapitalizmin kültür mantığı ya da kültür dünyası olarak tanımlayabiliriz. Gündelik hayatta modern kavramı genellikle yeni, özgün, farklı, Kendine özgü, diğerlerinden ayrılan gibi anlamlarda kullanılıyor. Ama her zaman bu anlamlarda da kullanılmıyor. Dolayısıyla e, mesele çok karışık hale geliyor. Bu karışık olmasının temel nedeni modern kavramına politik veya ideolojik bir mercekten bakmamız. Bir. İkincisi iyi ya da kötü olarak bakmamız. Üç, var ya da yok şeklinde bakmamız. Yani bir şey, bir kişi, bir düşünce, bir kurum, bir durum ya moderndir ya değildir diye bakıyoruz. Buna da iyi ya da kötü diye anlamlar atfediyoruz. Bunları da ideolojik, politik çerçevelerde tartışmaya çalışıyoruz. Böyle olunca iş bir kısır döngüye giriyor. Bunun bir çıkışı yok çünkü atfettiğiniz anlama göre moderni tanımlama biçiminiz fark edebilir. O yüzden sosyolojik anlamda tanımlamak çok önemli. Çünkü sosyolojik anlamda tanımlamak demek bunun tarihsel üretim ilişkileri bağlamında bir kültür olgusu olduğunu, kültür bağlamı olduğunu işaret etmek demek. O yüzden sosyolojik tanım bence moderni anlamak için önemli.
Bir de hocam çoğu zaman fark gözetilmeden kullanılan bazı kavramlar var. Modern, modernlik, modernite, modernizm, modernleşme gibi. Ee, bunları birbirinden nasıl ayırabiliriz? Bir de üstelik postmodern diye bir kavram var. Bunlar epeyce kafa karıştırıcı.
Çok çok haklısın, kafa karıştırıcı. Çünkü birbirine yakın olmakla kalmıyor. Bu kavramlar birbirlerinin yerine de kullanılıyor. Örneğin modern demek için birçok insan modernizm diyor. Modernite ya da modernlik diyor. Öncelikle şunu belirtelim. Modernite ve modernlik aynı kavramlar. Biri Fransızca veya İngilizce modernity diye telaffuz ettiğiniz zaman, modernlik ise onun Türkçeleştirilmiş hali. Birbirinin tamamen aynısı. Şimdi moderni tanımladık. Modernite ya da modernlik, o modern olma durumu, bağlamı e, olarak tanımlanabilir. Ancak bunun genel kullanımında, bu genel kullanıma yalnızca popüler mecralar değil, politik mecralar değil, akademik kitaplar, tartışmalar, ünlü düşünürlerin sözleri, e, yazıları da dahil maalesef. Burada modernlik bitmiş, tamamlanmış bir durum gibi tarif ediliyor. İster istemez böyle anlaşılıyor. Bunun da şöyle bir sorunu var. Sanki modernlik Bitmiş, tamamlanmış, mükemmel bir deneyim olarak dünyanın bir yerlerinde, tarihin bir zamanında yaşanmış, bir örnek oluşturmuş, ona benzemek isteyenler ona doğru gidip bir türlü ulaşamıyorlar. Dolayısıyla modern olmak istiyoruz ama yeterince olamıyoruz. Neden? Çünkü modernlik aslen bir Batı Avrupa olgusu. O koşullarda ortaya çıkmış bir olgu. Uzun zaman dünyada böyle olduğuna inandık. Buradan kaynaklanan bir modernlik kavramının ya da modernite kavramının tamamlanmış, bitmiş bir proje olduğuna ilişkin ister istemez bir inanç oluyor. O zaman bir şeyin modern olup olmamasını buna göre ölçüyorsunuz. Yani o modernliğin içinde mi değil mi? Halbuki e, modern, o yüzden ben isim halinde modern demeyi tercih ediyorum. Modernlik yerine e, bir durum değil, bir eğilim olarak görmeyi tercih ediyorum. Nerede ticaretin, kapitalizmin ağır bastığını görürsek, tarihin hangi zamanında, hangi coğrafi bölgesinde bunu görürsek orada modern eğilimlerin ortaya çıkmaya başladığını görürüz. O yüzden modernlik bitmiş, tamamlanmış bir olguya atıfta bulunduğu için ben mümkün olduğu kadar bu kavramı kullanmamayı tercih ediyorum. Her ne kadar bunu kullanan birçok insan bu anlamda kullanmıyor olsa da ister istemez kavramın kendisi hem Avrupa merkezli bir anlayışı hem de bitip tamamlanmış bir olguyu bize anlatıyor. O yüzden ben bunu çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Modernleşme olgusu yine iki şekilde genellikle kullanılıyor. Biri modern olmadığı ama ol, olması istenen toplumlara daha önce modern olmuş toplumlardan bazı unsurların aktarılması gibi kimilerinin zihninde, kimilerinin dilinde kullanılıyor. Ben bunu son derece sakıncalı buluyorum. Bu doğru bir kullanım değil. Modernleşme genel bir eğilimdir. Moderne doğru gitme anlamını taşır. Bir kelimenin modernleşme, modernizasyon dediğimiz zaman bir süreci işaret ediyor olması açısından dil bilgisel bir e, önemi var. Bir de az önce değindiğimiz gibi modernin yalnızca Avrupa merkezli bir olgu olduğunu kabul edersek, evet o zaman e, böyle bir asimetrik transferi de e, ifade edebiliriz. Halbuki öyle değil. Bugün öyle olmadığını, daha farklı bir şekilde baktığımızı özellikle sosyal bilimlerde görüyoruz. O yüzden modernleşmeyi ben daha ziyade bir eğilim olarak alıyorum. Moderne doğru gidiş, modern eğilimlerin bir toplumu, bir topluluğu belli bir yöne sevk etmesi olarak görüyorum. Modernizm ise birçok anlama gelen bir kavram. Birçok yerde modernlik yerine kullanılıyor, modern yerine kullanılıyor. Oysa modernizm bütün izimler gibi bir düşünce akımı gibi anlaşılmalı. Yani modernin ya da modernleşmenin, modernliğin doğru olduğuna yönelik teyit edici bir söylem. Yani işin biraz ideolojik boyutu olduğunu söyleyebiliriz. Modernliği doğrulayan, öven bir söylem. Bu birinci anlamı. İkinci anlamı daha e, özgül, sanatta kullanılan modernizm anlamı var. E, görsel sanatlarda, plastik sanatlarda modernizm denilen akımlar var, birbirinden farklı akımlar var. Müzikte modernizm var. Ama müzikteki modernizm aslında postmodernizme daha yakın gibi ortaya çıkan bir kavram. Dolayısıyla modernizm kavramı da fevkalade muğlak, hangi disiplinden, nereden baktığınıza bağlı olarak çok değişken anlamlar yüklenen bir kavram. Eğer siz özel olarak bir sanat akımını işaret etmiyorsanız, bunu kastetmiyorsanız, resimdeki modernizm örneğin, modernist ressamlar gibi bir kavramdan bahsetmiyorsanız, modernizm kavramını da pek sık kullanmamak gerekiyor ya da çok temkinli kullanmak gerekiyor. İdeolojiyi anlatmak istiyorsanız, moderni doğrulayan, öven bir ideolojiden bahsediyorsunuz. Evet, modernizm demek doğru. Son olarak postmodern kavramı, postmodern, postmodernizm. Kimi düşünürler, özellikle yetmişli yılların sonlarından itibaren modern dünyanın artık ya da modern kültürün sona erdiğini, bittiğini ve onun sonrasına geçildiğini iddia ettiler. Postmodern. Nitekim aynı yıllarda, yani seksenli yıllar, bu neoliberalizmin yükseldiği dönem, modernlik eleştirileri yapılmaya başlanan bir dönem. Burada bazı düşünürler çok radikal bir şekilde birdenbire sanki modern olan sona erdi ve postmodern başladı gibi meseleyi anlatmaya başladılar. Belki hepsi bu kadar indirgemeci yaklaşmadılar ama sonuçta postmodern denilen yeni bir döneme geçildiğini iddia ettiler. Aynı dönemde örneğin tarihin sonunu getirenler de vardı. Birçok şeyin sonunun geldiği iddia ediliyordu bu dönem, özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllarda.
Ama zaman içinde bunun böyle olmadığını gördük. Postmodern, sosyolojik bir olgu olarak tanımlanmak istenirse epeyce bulanık kalan bir kavram. Ama zaten çıktığı nokta olan sanat ve estetik alanına e, odaklanırsa postmodern, örneğin postmodern sanat e, dersek çok daha tanımlı bir şeyden bahsediyor oluruz. Postmodern anlayış, postmodern sanat, postmodern estetik diyebiliriz. Postmodern kavramını sosyal olaylar için kullandığımız zaman çok belirsiz, muğlak hale gelebiliyor. Çok tipiktir. Özellikle Amerikan kitaplarında bir de böyle liste yaparlar. Modern, postmodern diye. Sanki gündelik hayatta bu kadar kolay ayırt edilebilirmiş gibi modern ve postmodern. E, sosyal olaylarda, yani insanların ilişkileri, değerleri, e, normları, toplumu oluşturan unsurları tanımlarken postmodernden bahsetmek o kadar kolay değil. Ama estetik ve sanat alanında postmoderni tanımlamak buna mukabil çok daha kolay. Parmağımızla göstererek işte bu postmodern sanattır, bu postmodern estetiktir diyebiliriz. Zaten postmodern kavramının çıkış noktası da estetik alanı. O yüzden ben kişisel olarak postmodern kavramını modernin bitip de ondan sonra gelen durum, sosyal durum olarak e, tanımlama yanlısı değilim. Onun yerine postmoderni bir üslup, bir e, sanat ve estetik anlayışı olarak görmeyi e, tercih ederim. Peki nedir postmodern? Modernin en önemli özellikleri yenilik, sürekli ilerleme, farklılaşma, icat, mükemmelleşme gibi kavramlardı. Artık postmodern bu ilerleme düsturunun, sanayi toplumunun temeliydi bu ilerleme düsturu, bunun artık gerekli olmadığını, tekrar etmenin de bir estetiği olabileceğini, küçük mutasyonlarla, değişiklikler yaparak aynı temanın örneğin resimde, müzikte, farklı sanat dallarında bir estetik unsuru olabileceğini iddia ediyor. Ya da gündelik hayatın unsurları pop art'taki gibi basit gündelik hayat tüketim nesnelerinin fotoğraflarını yan yana aynı şeyden birçok fotoğraf farklı filtrelerle çekilmiş yan yana koyduğunuz zaman bu bir postmodern eleştiri, sanat ya da estetik unsuru olabiliyor.
Bu ilerlemeye karşı, e, araçsal rasyonaliteye karşı bunu, bunun eleştirisi diyebileceğimiz bir e, estetik anlayış postmodern. Kimileri, dediğim gibi bu benim anlayışım ama kimileri postmoderni bir toplumsal durum olarak e, tanımlamayı tercih ettiler. O zaman da e, iş çok muğlaklaşıyor, tanımlamak zorlaşıyor. Ben e, kişisel olarak modernin başka bir aşamasında olduğumuzu düşünüyorum ama modernin geride kalmış olduğunu değil.
Ee, hocam bu kavram karmaşasını giderdikten sonra bir de modern kavramının özellikleri ya da bileşenlerinden de bahsedebilir misiniz?
Tabii. Modern dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Neye modern diyeceğiz? Gündelik hayatta kullandığımız gibi "Aa, ne kadar modern giyimlisiniz" ya da şu bina ne kadar modern bir anlayışla yapılmış şeklinde mi kullanacağız? Bunlar hepsi çok belirsiz, bulanık kavramlar, yaklaşımlar. Yoksa sosyolojik ölçütleri mi kullanacağız? Modernin politik, ideolojik bir kısır döngüye dönüşmesinin, bir anlamsız bir tartışmaya dönüşmesini engellemek için sosyolojik ölçütlerle bakmamız gerekiyor. Bunlar neler? En başta ne dedik? Moderni tanımlarken ticaretin hakim olduğu bir düzenin kültür dünyası dedik. E, ticaret yapabilmeniz için, kapitalist olabilmeniz için sizin tarım toplumundaki gibi cemaatle hareket eder değil, birey olarak hareket eder konumda olmanız gerekir. Nitekim o yüzden ticaret geliştikçe, kapitalizm hakim üretim biçimi haline geldikçe bireylik, bireyin özgürlüğü gibi kavramlar önem kazanmıştır felsefede. Bunun nedeni e, ticaretin ihtiyaç duyduğu insan tipinin ve anlayışın gelişmesidir. O yüzden e, cemaat insanı değil, kendisi birey olan bir insan e, tipi e, önemlidir. O yüzden modernin en önemli bileşenleri bireyselliktir. Ama bireysel olabilmeniz için sizin dünya işleriyle inancı, ibadeti birbirinden ayırmanız gerekir. Çünkü cemaat o tarım dünyasında e, hareket etmeniz için, her türlü eyleminiz için sizin rehberiniz dindi, geleneksellikti. Neden böyle yapıyorsun? E çünkü atalarım böyle yapıyor. Biz böyle görmüşüz derdik. O dünyada da her şeyin döngüsel olduğu bir dünyada da bu işe yarar bir ilkeydi.
Ama ticaretin sürekli yenilik yapmak gereken dünyasında hem birey olmak gerekiyor hem de yenilikçi olmak gerekiyor. Bunun için de o cemaatin ve cemaatle özdeşleşmiş olan dinsel anlayışın ötesinde bu dünya için gerekli olan bir bakışın benimsenmesi gerekiyor. Bu da sekülerlik dediğimiz dünya işleriyle ahiret işlerini ya da inanç işlerini birbirinden ayırmak. Dolayısıyla modernin en önemli işareti belki sekülerleşme eğilimleridir. Bu da özellikle Türkiye'de yanlış tartıştığımız bir konu. Bir kişi, bir düşünce, bir durum, bir kurum seküler mi değil mi diye bakıyoruz. Halbuki sekülerlik de bir eğilimdir. Sekülerleşmeye doğru bir eğilim gözlemleriz. Bu birinci koşul. İkinci koşul, madem birey tek başına karar vermek zorunda, artık bir cemaate, geleneğe, tarihselliğe, dine e, bağlı değil, o zaman öngörebilmek zorunda. Modernin en önemli iddiası öngörme iddiasıdır. Ama öngörebilmeniz için sizin hesap yapabilmeniz, bunun için de doğayı, dünyayı hesaplanabilir birimler halinde tasavvur edebilmeniz gerekiyor. Hesaplanabilirlik, oranlı düşünmek rasyonaliteyi getirecek. İkinci önemli ölçüt. Rasyonel düşünme, hesaplı düşünme demek. Öngörme amacıyla hesaplı düşünme. Ancak hesaplı düşünebilmeniz için, rasyonel düşünebilmeniz için sizin öngörülebilir bir dünyada yaşamanız lazım. O da standartların olmasını gerektirir. Ayrıca ticaretin dünyası genişledikçe, yani daha çok insanla ticaret yaptıkça e, bu standartların da çok e, düzenleyici olmaları gerekir. Yani siz bir ürün satıyorsunuz, o ürünü belli bir ağırlık biriminden örneğin pazarda satıyorsunuz. E, her satıcı ya da e, bir köyde e, bir ölçü birimi uygulanırken bir diğer köyde başka bir ölçü birimi uygulanırsa orada ticaret yapamazsınız. Dolayısıyla standartların gelişmesi gerekiyor. Standartlarından hareket ederek ancak rasyonel düşünebilirsiniz, önünüzü görebilirsiniz, plan yapabilirsiniz, hesap yapabilirsiniz. Bunun ötesinde de modern ilerleme fikrini merkeze alan bir düşünme biçimidir. Sürekli yenilik yapmak gerekir. Çünkü tarım dünyasındaki gibi hep aynı şeyleri yaparak, toprağı aynı şekilde işleyerek kazanmazsınız. Tam tersine ticarette başarılı olabilmeniz için herkesin yaptığından farklı bir şey yapmanız gerekir. İşte o yüzden yenilik, icat, farklılık modernin önemli ölçütleridir.
Bunun dışında doğrusal zaman anlayışı vardır modernde. Tarım dünyası dedik, hep aynı şeyleri yapmak demektir. Tarım yapmak doğaya bağlı bir hayattır. Dolayısıyla doğanın döngülerine tabiiz. Mevsimler, ayın, güneşin hareketleri, bütün bunlar doğal olaylardır. Tarımda başarılı olabilmek için bu döngülere tabi olmanız gerekir. Ama ilerlemenin esas olduğu bir dünyada, ticaretin dünyasında doğrusal bir zaman vardır. Artık öyle kendini tekrar etmek bir erdem değil, hatta tam tersine bir ayak bağıdır. O yüzden geleneksel değil, ilerlemeci düşünmek gerekir. Modernin önemsediği bir başka husus da bu. Dünyevileşme modernin önemli ölçütlerinden biri. Yani yalnızca ölümden sonrası için yaşamak değil, bu dünyanın hazlarını almak, almaya çalışmak. Dolayısıyla bu da önemli bir modern kavramı tanımlayıcısı diyebiliriz. Daha birçok başka kavram eklenebilir ama bu, bunlar başlıca modernin tanımlayıcı ölçütleri.
Peki modern dünya dediğimizde aslında neyi kastediyoruz?
Modern dünya dediğimiz zaman bilimin, onun doğrultusunda sürekli yenilenen teknolojinin, o teknoloji ve bilimin kurduğu yaşama çerçevesinin, toplum dünyasının sürekli ilerlemeye dayalı olan e, örgütlenmesini anlıyoruz. Estetiğinden ekonomisine, siyasetinden insan ilişkilerine, hatta duygusal ilişkilere kadar uzanan geniş bir yelpazede yenilik, farklılık ve en önemlisi ilerleme fikrinin hakim olduğu bilimsel ölçütlerle e, hayatın düzenlendiği bir dünyayı kastediyoruz.
E, günümüzde peki modernlik ne yönde değişiyor? Sizce modernliği geride mi bıraktık?
Modernliği geride bıraktığımızı düşünmüyorum ama bu soruyu hangi modernlik diye sormak gerekiyor. En başında modernliğin kapitalizmin kültür dünyası olduğunu söylemiştik. Kapitalizm değiştiği için modernlik de değişiyor. Modern anlayışı da değişiyor. Sanayi kapitalizmi sürekli ilerlemeyi, yeniliği, icadı gerektirdi. Ancak bugün on dokuzuncu yüzyıl sonlarından beri ama özellikle bin dokuz yüz seksenlerden itibaren dünya küresel bir kapitalizmin kuruluşuna tanık oldu. Artık dünyanın tamamı bütünleşik bir pazar. Bu pazarda işlenen şey de artık sanayi ürünleri değil. Sanayi kuşkusuz hala var ama karın önemli bir kısmı artık finans hareketlerinden geliyor. Yani soyut bir takım değerlerin varsayımsal bir şekilde dolaşması yeryüzünde.
E, kârı kazandıran bu. E bunun kültür ve estetik dünyası da doğal olarak artık kesinlik, mutlaklık e, üzerine değil, akışkanlık, belirsizlik, süreksizlik gibi kavramlar üzerine kurulur. Postmoderni de zaten bu bağlamda anlamak gerekiyor. O yüzden biz bugün e, modernliğin, sanayi modernliğinin belki ötesine geçiyoruz. Ama moderni sosyolojik kavramlarla düşündüğümüz zaman o kavramlar ya da ölçütler hala geçerliliklerini koruyorlar. Hatta bir tanıma göre tam modernlik, modernliğin belki ideal tipi diyebileceğimiz bir duruma hiçbir zaman ulaşmadık. Neyi kastediyorum? Ee, bazı düşünürler modernliği ilişkiler dünyasıyla kurumlar dünyasının birbirinden ayrılma eğilimi olarak tarif ederler. İlişkiler dünyası demek insanlar arasındaki duygu düşünce alışverişleri, insan insana ilişkiler. Bunların tekrar edilmesinden kaynaklanan kurumlar oluşur. Bu insan ilişkilerini düzenleyici kurumlar oluşur. O da kurumlar dünyası. Geleneğin ağır bastığı bir toplumda bu ikisi iç içedir. Zanaatkar örneğin eviyle çalıştığı yer aynı yerdir. Duygu düşünce dünyasıyla üretim dünyası aynı yerdir. Ama modern hayatta böyle değildir. Bunlar ayrışmıştır. İlişkilerin gitgide daha fazla kurumlar tarafından düzenlendiği bir dünyayı kastediyoruz. İşte bu süreç günümüzde hiçbir zaman tamamlanmamış durumda, tamamlanmayacak durumda. Umarız tamamlanmaz çünkü kurumlar dünyası ile ilişkiler dünyasının tamamen birbirinden ayrıldığı bir dünyada teorik olarak hiçbir duygu yoktur. İnsan ilişkisi kalmaz. O yüzden modernin aslında hiçbir zaman tam olarak var olmadığını da iddia edebiliriz.
Hocam tüm açıklamalarınız için çok teşekkür ederim. Tüm kavram karmaşalarını gideren çok açıklayıcı, çok güzel bir söyleşiydi. Önümüzdeki söyleşide görüşmek üzere.
Umarım öyle olmuştur. Çok teşekkür ederim.